Merih'cim sen, e, senin dizin var değil mi? Yargı dizisi.
Ne harika.
Aa işte bakalım gel. İşte bu da evet. Şimdi burada yani bu çok...
Abi çok öz, Merih çok özür diliyorum. Tetikçinin oğlu bizim dizinin adı. Çünkü Merih'inkini söyledim. Benimki ne olduğu anlaşılmadı.
Yok söyledik.
Tetikçinin oğlu.
Söylediler.
Hayır hayır ben söylemedim ya Merih, o yüzden.
Ha ben ismini mi söylemedim? Ha özür dilerim.
Su yapıyorum ben.
Evet. Bak beni kafa buluyor ben.
Mevzular açık mı?
<coughs>
E P'nin adı Gel.
Ya
Çok pis bir adam burada o da.
hayır.
P R yapıyor.
Ya bir tek bir tek e, yani bak
O da böyle bir adam. Pis bir adam.
Bu çok iyiydi aslında.
şurası e, bir tek e, bir tek o gün e, o da çok e, kabiliyetli ama burada herkes birkaç işi bir arada yapıyor. Sen bir one man show'un var. E, turneler yaptığın e, şirketler ve bir
Trompet.
Evet, müzisyen aynı zamanda.
kere bir enstrüman e, virtüözü.
Trompet çalıyorum.
Bir kere bir e, çifte konservatuvar hayatım var. Bir oyunculuk bölümü.
Yani bir, bir oyunculuk bölümü Mimar Sinan ve Bilkent e, trompet bölümü, e, aynı zamanda Mimar Sinan tiyatro bölümü mezunuyum. Yani Okan abileri e, izleyerek, e, onların peşinden koşarak tiratlarını... E, e, evet, evet.
Biz de çok eskiden tanışırız ya. Bu saçları falan uzun olduğu zamanlardan yani.
Evet, çok uzun, evet. Yani ve o trompetle müzik hep, müzikle e, oyunculuk hep beraber gitti yani.
Eski.
yedi yaşında hani şey diyorlar ya şimdi otuzuncu yılımı, kırkıncı yılımı, yani gerçekten kırk bir yıl olmuş bu kamerayla tanışalı. Ee, Leyla ile Mecnun'u bilirsiniz. Orhan Gencebay'ın oyununda. Oradaki küçük Mecnun benim mesela. Hani <laughs> şaka gibi baktığın zaman çok güzel bir anı.
Bu gerçekten çok, gerçekten olmadı ya bu.
Ya hayır hayır yani
Böyle bir örnek nasıl verilebilir ya? Zaten kırk bir yıl dedi, nasıl ya dedim ya.
Ben de hesaplamaya
Aynı dönemde okuduk ya, nasıl kırk bir yıl olmuş olabilir?
aynı aynı yaştayız bir de.
Yanlış hesaplıyor diyorum yani.
Ya aynı yaştayız bir de seninle de.
Müthişmiş ya.
Ya gerçekten çok keyifli bir baktığın zaman.
Küçük Mecnun.
Küçük Mecnun bildiğin ok atıyorum. Nereye gittiği belli değil ama o gidiyor, o iki vuruyor falan. Yani o dönemler çok, Allah rahmet eylesin, Halit e, Refi ile beraber çalışmıştık o dönemde.
Eyvallah.
Gülşen Bubikoğlu, e, Orhan Gencebay'ın işiydi o. Ve e, daha sonra, yıllar sonra Gülşen'in çek, tek çektiği dizide e, oynadım. Hatta Şevket de vardı, beraberdik. Özgün Amal vardı, birçok Ceyda Düvenci vardı. Tek çektiği diziydi sevgili Gülşen Hanım'ın. Yıllar sonra karşılaştık. Çok çok güzel anılar bunlar. Çok
Ve bence sen muazzam bir aktörsün. Yani naçizane bunu söylemek zorundayım çünkü senin ben önceki işlerine de baktığımda abi hep böyle şey kalitesi görüyordum.
Estağfurullah.
Bunu yani bizim işlerimiz kalitesiz, yurt dışındaki işler çok kaliteli falan demek istemiyorum ama hani biraz önce dedik ya abi sen e, bazı insanlar sektörde alışıyorlar. Seni bir rolde gördükleri zaman tamam ya bu adam çok iyi espri yapıyor, onu yine buradaki komik adam rolüne verelim falan filan. Maalesef bu e, çok çirkin bence. Ama sen nasıl hepsinin üstesinden geliyorsun? Aynısını ben seni izlerken de çok düşünüyorum abi. Çünkü ses tonun, e, müzisyen olman senin oyunculuğuna da inanılmaz yansıyor.
E büyük bir mücadele vermek zorunda kalıyorsun bunun için.
Yani enstrümanı çok iyi kullanıyorsun, o da belli. Ben bunu böyle daha önce izlediğim işlerinde hep söylemek istemişimdir.
Çok teşekkür
Ama artık Twitter var, Instagram var. Keşke yazsaydım. Fırsatım olmadı, yüzüne söylemek istedim yani.
Çok teşekkür ederim. Genelde e, Hep aynı karakterlerde, yani aşık, hmm. işte hocasına aşık, e, kızı çok seviyor. Bu, ta- bu tarz karakterlerde oynadım. Fakat Yargı'da inanılmaz bir hikaye. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir hikaye.
Evet, evet.
Dur bir dakika dur. Ee, fazla vaktimiz kalmıyor. Bir de şu klibine bakalım.
Bakalım.
Bakalım. Harika. Şimdi hep multitasking, multidisipliner insanlarla beraberiz bu gece bu stüdyoda.
Müthiş ya. Çok şaşırdım ona.
Yani bu hakikaten e, bu insanlar gurur verici. Çünkü Merih çok iyi bir seslendirmeci.
Evet.
Oradan e, Türkiye'nin en iyi seslendirmecilerinden biri.
Estağfurullah. Olur mu?
Müzisyen olarak bir e, bir virtüöz e, enstrümanında.
Evet.
Artı konser performansı be, beraber çalıştığı insanlar işte Serdar Ortaçlar, şunlar bunlar falan yıllardır vazgeçilmez e, orkestra üyesi. Harikulade, harikulade. Her her adamın oyunculuk falan.
Öyle. Gerçekten.
Yani adamın her işi, her işi elinden geliyor. Hanımefendi öyle, çok genç olmasına rağmen. Bu yanımdaki inanılmaz bir tip. <laughs> Sen öylesin. Bütün yani artık bu, bu bunu da mı yapacak filan diyorum. O gün bir tek sen. <laughs> Sen sürekli bu rock müzik, yani bunu hakikaten böyle Robert Plant gibi, Jimmy Page gibi bu rock'un...
Ben tasarımcıyım aslında. Biliyorsun sen mimarsın ama...
Ha, hayır onun için söyle, aslında seni övüyorum şu anda.
Ha, sağ olasın.
Yani hakikaten kapı gibi, kapı gibi rock adamı olarak duruyorsun yani.
Ben de aynı şeyi düşünüyordum aslında yani.
Biz hepimiz böyle baba şunu da bir deneyebilir miyiz falan filan gibi.
Eyvallah.
Yani öyle demiyorum, kendimle ilgili söyleyeyim falan. Bu abi kapı gibi böyle mızrağı tutarak böyle şeyde rock dünyasının kapısında bekliyor.
Biraz öyle oldu gibi ama...
Çok acı, çok acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey.
Ya ben çünkü bir oyunculuk denemesi yaptım. O, o yüzden bir daha ağzım yandı. Çok zor bir şey oldu.
Nerede yaptın abi? Ben hemen gidip izlemek istiyorum şu an.
İzleme şansım yok çünkü doksan dokuzunda Orhan Oğuz'un yönetmenliği yaptığı bir filmdi. Karakent'in Çocukları. Orada küçük bir rolüm vardı. Orhan abi teklif etmişti.
Ha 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 ha.
Çok da acayip bir kadrosu vardı filmin. Ee, ben orada işte elimden geldiği kadar şey yapmaya çalıştım ama çok başka bir dünyaymış yani. <laughs> Çok da bana iştahlı gelmedi. Çok becerebildiğim bir şey olmadığı için belki de.
O sen ama tevazu tevazu gösteriyorsun.
Ama şey e, enteresan yani tanıyorum da zaten geçmişten de biliyorum işleri. Daha çok müzik ikinci plana atılmış ama birazcık onu düşündüm. Yani senin de öyle, senin de biraz öyle olmuş, senin de birazcık öyle olmuş. Çünkü çok eskiden tanışıyoruz biz zaten.
Benim atılmıyor. Beni çok eski ve ana damarım aslında müzik abi benim. Yani baktığın zaman o trompetle şovlar vesaire.
Evet, evet. Yani biraz hayat şartları galiba şey farklı farklı kulvarlara itiyor, itiyor mevzuyu.
Spotify yüzünden oldu bunlar. <laughs>
Evet ama başka tabii teknolojide.
Algoritma yüzünden.
Evet.
Çocuklar şimdi bir, bir konuğumuz daha var.
Evet.
Onu programın sonunda almayı e, planlamıştık. Sayın Ömer Şahan, e, Oy Birliği Platform Sözcüsü.
Çok geç oldu be Okan.
Buyurun lütfen. E, gelin bizimle oturunuz efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
E, çok bekletmedik e, umuyorum ki.
Ben sadece bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, Oğuzhan'ın söylediğine göre e, o bizim kara- oynadığım karakterlerle alakalı hep e, yakın böyle sevecen karakterlerdi. Buradaki hikayede gerçekten öyle girip gerçekten dolandırıcı bambaşka bir adam çıkıverdi. Onun parasını alıp oraya e, Araba olarak verdi gibi bir durumla karşı karşıya kaldı.
Hı.
Bu seyirciyi çok etkiledi, ilginç geldi ve bir hikayenin içerisinde olan e, katil hikayelerinin hepsinde yok yok Çetin'de bir şey var falan dendi ve asla öyle çıkmadı.
Muhakkak tabii.
Ne çıkacağı da belli değil, daha devam ediyor.
Güzel.
Sadece burada bu değişim ters köşe e, güzel oturdu. Ben çok mutlu oldum. En azından onu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Tepkilerde, e, gelen eleştirilerde bu yönde. Onu da söylemek istedim.
Süper, süper.
Çok da tatlı bir ekibimiz var. Çok keyifli ekibimle çalışıyorum o kadar.
Ama şekerim dizi de zor. Kaç günde kaç ama haftada kaç gün?
Of of.
E, çok hızlı çalışıyor bizim ekibimiz, nefis.
Ama çok oturmuştur artık
Ha.
Yani shift ekip çalışıyor ve
sonra.
Evet.
yönetmenlerimiz de çok hızlı.
Evet maşallah maşallah.
Evet, ekibimiz de çok hızlı.
Peki.